Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz, umarım iyisiniz. Ve iyi olsanız kendimi çok iyi hissedeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Candan, gönülden hepinizi, hepinize selam gönderiyorum. Bazı zamanlarda yanlış da söylesem kusuruma bakmayın. İnsan böyle canlı olduğu zaman çok heyecanlanıyor. Arkadaşlar, sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlıyoruz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan, takip edersen, paylaşırsan sevinirim. Yani biz şimdi göstereceğim. Hepinize teşekkür ederim. Ve YouTube, TikTok, Instagram hepinize minnettarım. Ve sizin sayenizden buradayım. Size göstereyim. Ve buradan da bunlar şallarımdır hepsi. Kahvede yaptık, döktük. Sağlık olsun. Gösteriyoruz size arkadaşlar. Fincanını görüyorsunuz. Bugün iki bin yirmi dört arkadaşlar. Ve biliyorsunuz Cuma günü hayırlı cumalar, cumalarınız hayırlı. Uğurlu olsun, mutluluk dolsun, her zaman daim olun arkadaşlar. Ve şimdi uzun bir yolculuğunuz var buradan. Çok güzel bir hayırlı bir yol önünüzdedir. Bir kız saçları küttür ve beyaz tenlidir. Sanki böyle bir panikte, bir sanki koşuyor, nereye kadar gideceğini koşuyor, ne yapacağını bilmiyor gibi bir durumdadır. Sanki gözleri kararmış gibi düşünüyor, çok üzgündür. Çok böyle her şeyi göze almış gibi. Artık çocuğundan uzak olmuş, çocuklarından uzak durmuş gibi. Onun için çok böyle tedirgin ve panikli ve her şeyi birbirine karıştırmış gibi görünüyor. Buradan yüz yüze görüşüyorsunuz, görüyorsunuz. Birisinin elinden bir balta var, bir erkeğin elinde bir balta var. Bu baltayı eline almış, çok kızmış. Kaç kişiyle sanki tartışmış gibi. Ve buradan da bir elinden bir ok var. Bir erkektir sanki bu ok yani e, bir kişiye aşık olmuş gibi görünüyor. Böyle birisinin kalbine vurmak gibi, yani birisini kendine aşık etmek için bir çaba içindedir. Bir çabalıyor. Sırtını birbirine döndürmüş iki kişi var. Bir genç var. Bu genç ergenlik çağına geliyor. Bu ergenlik çağına gelen biraz sanki böyle ergenlik çağına gittiği zaman çok daha değişik, sert, tepkili, böyle bir değişik oluyor. Onun için e, yani biraz sert, biraz insan onları anlamalıdır gibi görünüyor. Bir kızdan hoşlanıyor. Bu kıza diyor ki bu müziği dinle.
Ve onu çok seviyor, çok düşünüyor gibi. Sanki kötü şeyler biri konuşuyor arkasından, onu doymamak için kulaklık takıyor. Diyor ki bak doymasın sesini. Buradan bir müjdeli haberiniz var. Buradan elinizde valiz var, çanta var. Bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Bir de görüyorsunuz sanki böyle telefon elinden, telefonunu açmak için hazırsın. Bekliyorsun sevdiğin kişiden telefon haberi gelsin, hemen duyarsın, hemen duyarsın ve bekliyorsun, duymak istiyorsun. Umarım duyarsınız gibi görünüyor. Ve buradan da beklendiğin sanki zaman geliyor. Bir kişi sanki bayılmış gibi. Bir sanki bir işiniz, bir ertelemişsiniz, hepsi üst üste kalmış bir işiniz ve yukarı bakıyorsun sanki korkuyorsunuz gibi bir korku, bir kişiler var size destek olacak, destek görünüyor, kalp şeklinde görüyorsun gibi. Bir de buradan da ve çok hakkınızda güzel bir karşıdaki kişi size çok böyle övünüyor gibi bir konuşma aranızdan olacak gibi bir buradan da gördüğüm kadar e, dört beş kişi bir konuşmuş konuşuyorlar. Bir kadın var, bir K harfi, R harfi var. E, bir kadın sanki ve sanki bir ihtiyacı var. Sanki kafasını koymuş kucağına sanki bir kişiye, sanki böyle bir diyor ki ben kafasına koymuş bir şey var acaba. Bir sanki bir kişi lafa giriyor, ortaya geliyor. Arkadaşınız olabilir gibi ve sanki bu kişinin ha adında ya su isminde K, L, M harfi olan ve küs gibi görünüyorsun ve sizin yaşınız ve yirmi beş yaştan bir kişi var. Bir kişi size kendini af ettirecek hiçbir şey yok. Birdenbire sizi mutlu etmek istiyor ve mutlu etmeye çalışıyor gibi bir kaya parçası gibi bir şey var. Sanki bir şey kaymış, geçmişiniz olabilir, geçmiş ve güçlenmiş karşınıza çıkıyor. Eskisinden daha iyi karşınıza çıkıyor. Yeni girecek hayatınıza ve buradan da bir kaplumbağanız var. Bu ciddi bir karar alıyorsunuz gibi bir giriş yapacak bir kişi var. Buradan da oturuyorsunuz gönül. Bir sanki diyorsun ki kendi kendine düşüncelisin ve halinize sanki böyle diyorsun böyle olacak, şu olacak gibi bir durum var. Bir e, sanki bir ortam var, çok kalabalık içindesin gibi kendini yalnız hissediyorsunuz gibi bir durum var. Bir olana sanki karşı karşıya geliyorsun gibi.
İçinizde sanki olmayan bir şey, sanki haber bekliyorsun gibi, ben nasıl yaptım, keşke yapmadım, kendinize kızgınsın biraz. Bir kişi sanki sizin üstünüze geliyor. Bir kişi sizi ortaya gelecek, sizi barışmak teklifi gelebilir gibi bir arkadaş var. Buradan da bir kadın sırtından sanki bir çocuk var. Bir çocuk sanki bir kişiye sarılabilirsin gibi. Ee, yani arkadaşınız olabilir, çocuğunuz olabilir. Kimse artık buradan bakınca bir insan oturuyor sanki ve böyle biraz yaşı büyük sanki ve bir karşına bakıyor sanki iki kişi birbirine dalaşmış gibi ve bir kaplumbağa var sanki yavaştan yavaştan sanki halinde hayatınıza girebilir gibi görünüyor. Bir kişi size katkısı olacak bir tanışma vesile olabilir gibi. Bir de buradan bir dostlukla başlayacak seninle bir kişi, kocaman bir balığınız var. Bu balık yan yana durmuş gibi ve bir atınız var, bir kuşunuz var ve sizden önce yola çıkmış muradınıza kavuşacaksın gibi bir Allah'ın izniyle. Bir de saçını böyle havaya almış gibi bir kadın. Bir kişi de sizi takip edebiliyor, takip ediyor. Kadın olabilir, erkek olabilir gibi bu. Ama sanki hep bir kişi sizin bir bilgi toplamaya çalışan size doğru gelebilir. Evlisin, bekarsın, kimse. Artık siz e, e, buradan da buradan da sanki bir konuşma şansı olmamış gibi ama konuşursun. Kalabalık var görüyorsunuz. Bir yere gidiyorsun, bir yere gidiyorsun arkadaşlar. Bir çok kalabalık var. Bir güzel bir balığınız gene var. Bu balığın sanki önünden duruyor ve iki, iki rakam var. Bu rakam neyin nesi ise ve buradan da yirmi beş yirmi altı bak bak vakit ve vadelerden müjdeli haber alıyorsun gibi bir bayraklı bir yer görünüyor gibi bir şeyler yapıyorsun ya da mahkeme ya da kariyerinize bir değişim olabilir. Kendine zaman ayırman lazımdır diyorsun buradan. Çok çalışıyorsun gibi çok yoruldun, çok yıprandın, korkularınız var. Bu korkular artık endişelenmişsin gibi başkasına söylemiyorsun, bir başlangıç yapmak istiyorsun gibi ve birli vakitte bir nişan, bir düğün de var yakın gelecekten Çok istemedin, sanki kalbiniz kırıldı gibi küskünlük yaşadığın biriler var. Karşıdaki kişi sanki küskünlük pişmandır. Siz bununla aile olacağını birbirinize çok sanki bir kişi, bu kimse size kıran E ile ne harfi olan bir kişiydi. Bir kişi hayatınıza girmiş ya girecek gibi görünüyor. Bir kişi sizi gururlusun gibi bir adım attınız ama cema cevabını görmedin gibi bir karşıda bir köpek size havlıyor gibi dimdik duruyorsun gibi bakmıyorsun gibi bir geleceğin bir araya gelip bir konuşma sorunda kalacaksınız gibi ve kendini affettirmeye çalışacak maddi durumu ve toplayacaksınız Allah'ın izniyle. Biraz sorumluluklardan artı almaktan korkan bir erkek var. Siz kendi kendine yetecek kadar bir insansın. Çok da iyisin. Bir sanki adınızdan su isminden buradan M ile Z harfi G harfi olan iki haber arka arkaya alıyorsun gibi bir haberleşme, bir iletişim olacak Allah'ın izniyle. Bir de sanki bir diyorsun ki bir sanki bir rahatsız çeken biri var. Sanki biri sırt üstü uzanıyor ve sağlığına kavuşacak Allah'ın izniyle. Biraz sanki stres yemiş bir kişi, biraz sanki terslemiş biri var. Bir hayatında bir kişi onu terslemiş gibi görünüyor. Biraz kırgınlığı, dargınlığı var. Ve buradan da arkadaşlar sonsuzluk, biri sizi seviyor, sizi düşünüyor gibi. Bir de bir size bir çiçek veriyor, bir de bir yüzükle, bir çiçekle sanki bir kişi gönlünüzü alacak gibi, çok sanki ona güvenmiyorsun gibi ve mahkemelik bir işiniz gene var gibi, olumlu olumsuz diyorsun gibi, sanki bir iki senedir bekliyorsun olabilir gibi olumlu sonuçlar varacaksın, bir şeyler anlaşacaksınız. Karşı taraf artık tam aynı saat, aynı gün sanki bir yere geçiyor gibi sizin karşınıza çıkmak istemiyor, sizi de kaybetmek istemiyor gibi görünüyor. Bu neyse. Bir de sanki evin içinden bu eksik, şu eksik, evinizden sanki bir sürü eksikler var. Ve artık bu nedir? Ve sanki görmezden gelmiş gibi bir durum var. Belki biraz kilo da almışsın gibi görünüyor. Biraz da sanki böyle şeyler var kafandan bayağı.
Bu nedir artık? Burada bir, bir düğün var arkadaşlar. Bir evlilik olacak, sevdiğin bir kişiden alıyorsun. Bir kişiyle bir tanışma olayı görünüyor gibi ve bir kişi T ile e, M harfi olan tez zamandan görüşeceksin, konuşacaksın. Bir tanıdık gibi, sanki bir tanıdık daha var ve buradan da bir kişi var, şapka başına koymuş gibi, boyu uzun da boynunu bükerek sanki sana karşına hata yapmış gibi görünüyor. Bir sanki biri bu böyle üzgün ve üzülüyor, sana karşına çıkıyor. Bu insana çok darbe almışsınız gibi, bir şansı var gibi, sanki ona şans vereceksin gibi görünüyor. Buradan da sarılmışsınız gibi bir kişi, sıkıntılar girmesin gibi benim yanıma gelmişsin. Buradan B harfi var görüyorsun gibi. Bu B harfi neyindir? Bir başlangıç olabilir gibi. Bir masa var burada. Bu masanın altında siz varsınız. Bir şeyi taşıp götürüp getireceksin. Dönüşün, dönüşünüz var. Biraz çok yorucu geçecek ama çok eğlenceli olacak gibi. Şuraya gideyim, şuraya geleceğim gibi bir mesafe. Düz sanki yol, bir yürüyerek de gidebilirsin, arabayla da gidebilirsin. Sanki bir kişi hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Çok sanki bir bayandır, çok üzgündür, yalnız hissediyor, yalnızdır. Bir doyduğum bir özlem, bir haber artık görünüyor. Bu haber sanki bu haber gelecek. Sanki kaplumbağanız var, bir şeyler sanki ve sanki bir e, filiniz var. Fil de bir güzel bir haber alacaksın gibi, istemiyorsan da gene güzel haberler alacaksınız Allah'ın izniyle. Bir üç vakit çıkmış gibi ve buradan artık bu üç vakitten e, ne yapacaksın? Üç gün, üç hafta ya da yirmi üç ya da üç ayda olabilir gibi bir buradan mutluluk haber oluyor gibi ve dileklerinizi tutmuşsun, niyetinizi Allah'ın izniyle ne istiyorsan ve Allah'ın izniyle mutluluk sizin önünüzdedir. Ve buradan da yani beklendiğin zaman geliyor sanki, bekliyorsun, umarım beklendiğin zaman gelir. Ve ne zaman diyor diyorsun, nerededir, nasıldır? Çok kafana takmış bazı şeyler var. Artık diyorsun ki yeter, ben daha fazla dayamam, kaldıramam, yapamam gibi kafa karışıklığı başı bayağı yaşıyorsun. Ve bundan vazgeç, rahatlamaya bak gibi.
Ve bazı şeyler var istemeyerek sanki bir iş büyütüyorsun, işi de olabilir gibi bir büyütme gibi bir durum var, bir insan var. Sanki elini uzatıyor gibi gibi sanki belli etmiyor gibi de bir kişi sizde görüyorum. Sizi de sanki sanki düşüyorsun, biri sizi yakalıyor gibi bir durum. Bu kardeşiniz olabilir, akrabanız olabilir gibi sanki gözünün önünden sürekli gibi ve sürekli göz takibi ediyor gibi bir erkeğin suratı var gibi ve saçları kabarık sanki kıvırcık ve sakallı da bir kişi görünüyor. Bu insanın bir derdi var, bir sorunu var, bir bunu yapmıyor, bunu etmiyor, farkında değilsin gibi. Belki bir sürü ödemeleri var, sorunları var ve sizi kaybetmekten korkuyor. Ve buradan da şöyle de böyle de gibi sanki kaybedebilirim diyorsun gibi beklendiğin bir mahkeme olabilir gibi bir kanun, bir mahkeme, bir iş de olabilir gibi sizin sanki saklandığı gibi ve her şey sizin yüzünüze gelecek, size anlatacak gibi görünüyor. Bir de bir başınızdan taç var bir kişi sanki böyle bir kişide bir makam değişikliği, bir mutluluk, bir de hafifleyeceksiniz. Allah'ın izniyle buradan da ve Y harfi ne harfi olan bir kişi sanki işinizden yükselme olacak Allah'ın izniyle biraz rahatlayacaksın bir tık. Bir kişi oturmuş buradan durmuş ve bir tavşanınız bembeyaz var gibi bir kapıyı kapatacaksın, bir kapıyı açacaksınız. Ve buradan da bir sanki iki yol var önünüzde. Bir yola gidiyorsun, biri ertelemek kalıyor gibi. İkisi aynı andan sanki oluyor gibi. İkisi aynı yandan olmuyor. Birisine gidiyorsun, ondan sonra yeni. Sanki bir aslanın kafası görünüyor bu kimse. Artık emir almaktan yoruldun gibi diyorsun ki ben daha fazla emir alamam gibi bir durum var. Buradan da sanki bir bir yerden yatırım yapıyorsun ya da yatırım yapmış gibisiniz gibi ve sırtınızdan sırt çantası var canım. Ve sanki bir şey bekliyorsun, bir şey beklemektesin gibi bir kızgınsın gibi bir durumda kalıyorsun gibi.
Ve küskünlük, dargınlık gibi ve aileden biri olabilir, aile büyüklerinden olabilir ki iki hafta sanki bir sıkıntı, ikinci ilişkilerden sanki sorun yaşıyor biri ve ikiniz bir araya gelip konuşacaksın, yüz yüze görüşeceksin. Bundan sonra artık neler neler, yani bunu da atlatacağız, rahatlayacaksınız canım. Bir sürü yıldızlarınız var, yıldızlarınız parlıyor. Bir bakalım gibi. Bir sürü sanki geçmişte darbe yemişsiniz. Artık o darbadan sonra sanki hiç güvensizlik olmuş sizden görüyorsunuz. Çok üzülmüşsün, çok dert etmişsin, bayağı dertleşmişsin gibi görünüyor arkadaşlar. Onun için artık güvensiz olmuşsun gibi. Bir, bir kişi sanki iki fırsat var önünden. Bu iki fırsatı da geçmişte olaylar var. Bunun için ne yaşadıysa artık biliyorsun, bu geneldir. Çünkü topludur geneldir. Bu bayanın sanki ne geçmiş gibi bunlar ne fırsat var ki kısmetler yani başından geçiyor. İş fırsatı olabilir. Sanki başını tutmuş bir şey var. Ee, bir de buradan da artık e, nedir? Bir yolculuğunuz var, bir yolculuk yaparsınız, bir uçak yolculuğu var ve hızlı gibi bir yere gidiyorsunuz Allah'ın izniyle. Kocaman sanki bir çocuk var, bu çocuk müjdesi olabilir gibi. Sanki bu çocuk Allah'ın izniyle bir evin neşesi, evin mutluluğu gelecek gibi görünüyor. Arkadaşlar bu geneldir. Bu yani herkese uyacak bir şey değil. Herkes için bir şey var içinde. Bu nedir artık? Herkese uyanı alsınlar, uymayanı evrene göndersinler. Ve gerçek arkadaşlar isteyen kişiler özel bakıyorum. Hepinize selam olsun. Instagram, TikTok, YouTube ve buradayım. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Sevgilerimle kalın. Dualarımla kalın. Her zaman yanınızdayım ve takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Sizi seviyorum.